Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere daha önceden kelebekte yaptığım Fade skinli tüm bıçakları yaptım. Yani tüm bıçakları dediğim 5 adet bıçağı yaptım. Şöyle kelebek zaten bu videoda kelebekte göstermedim. Bunu biliyorsunuz zaten yapılışını. Zaten tüm bıçakların asıl yapımı, yani şu mukavva kısmının yapımı açıklamada linkte. Bu videoda sadece dediğim gibi bu setin yapılışını gösterdim. Hepsini aynı renkten boyadım. Flip Knife'ın, işte Karambit'in, Gut Knife'ın, Shadow Daggers'ların gösterdim bu videoda yapılışlarını. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde oldu. Gayet de güzel oldular. Böyle açıklamada ilk hallerinin zaten linklerini bulabilirsiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Beğendiyseniz belli etmek için aşağıdan beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma da yeni videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi bu videonun amacı sadece şu setten yapmaktı. Böyle hoşunuza giderse set videoları farklı farklı getirebilirim. Yani bunların galiba bazıları karambitteki falan hali, kelebekteki halinin CSGO'da olduğunu biliyorum da diğerlerinin olup olmadığını bilmiyorum. Yani dediğim gibi hemen abi işte CSGO'da yok falan filan demeyin. Amaç bu seti yapmak. İnşallah beğenirsiniz. Beğendiyseniz de belli etmek için beğenin ve ben de bu serinin belki devamını getirebilirim. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle ilk olarak öncelikle boyalarımızı hemen hazırlayalım. Turuncu kullanıyorum biraz. Turuncumuz siyah. Şöyle biraz da siyahtan. Bunları bittikçe yenileyebilirsiniz. Sarı kullanıyorum. Şöyle bunu küçük tüpte almıştım. Bunları böyle ayrı ayrı şeyleri, yuvarlaklara sıkın ki hem bundan bulursanız, yoksa da bunun aynısını mukavvanın üstüne yapsanız da olabilir. Kırmızı boyam nerede? Neyse, kırmızıyı da şimdi getiriyorum. Öncelikle karambitle başlıyorum. Arkadaşlar şöyle değişik uçlarda şöyle bir bulabildiğiniz kadar fırça toplayın. Çünkü her renk için ayrı fırça kullanmamız gerekiyor. Yani her rengi mesela turuncu, sarı, kırmızı için birer tane. Yani şuna 1, 1, 2, 3 tane fırça lazım. Bir tane de karıştırmak için fırça lazım. Yani en az elinizde 4 tane falan fırça bulundurmanız sizin için iyi olur. Şimdi ben normal sap kısmını her zamanki gibi siyah yapacağım. Bir yüzünün yapımını gösteriyorum. Ya da ilk şuranın yapımından başlayalım. Hemen öncelikle şöyle ucuna kırmızıyı sürüyorum. Fırçamı değiştiriyorum. Turuncuyu sürüyorum. Arasında şöyle hafif çizgi boşluk bırakılacak şekilde. Şöyle orta tarafa turuncumu sürüyorum. Fırçamı değiştiriyorum hemen. Sarı kısmı sürüyorum.
Evet, tekrar fırçamı değiştiriyorum. Dördüncü fırçaya geçtim. Şimdi bunları karıştıracağım. Evet, bu kuruyunca böyle zaten tek renk görünümünü alıyor. Şöyle renk tonları görmüş olduğunuz gibi oluyor. Şimdi hemen sap kısmını siyah boyuyorum. Aynı işlemi hemen buraya da uygulayalım. Hatta şu karışık olan fırçayla uygulayabilirsiniz. Bakın şöyle de zaten bir farklı bir renk çıkıyor. Yukarıdakiyle aynı. Şöyle hepsinden birer parça alın. Bunun aynısını öbür tarafına da yapıyoruz. Ben dediğim gibi ilk başta da söylemiştim. Oyundakilerle şey yapmıyorum. Nedir onun adı? Oyundakilerin aynısı değil. Şu anda sadece bir takım yapmak için bu şekilde yaptım. Oyunda farklı galiba. Şimdi hemen burasını da siyah boyuyoruz. Evet arkadaşlar, karambitimiz bitti. Şöyle daha tam kurumadı boya kağıdının üstünde. Şu şekilde fade skin'i yaptık. Şimdi bunu alalım. Şimdi neye geçiyoruz? Şöyle şuraya koydum. Şimdi Shadow Daggers'lara geçiyoruz. Bunların yapımlarını ben zaten açıklamaya koyacağım. Siz oradan bakabilirsiniz. Şimdi bu Shadow Daggers'ların ben önceden orta kısımlarını siyah boyadım ve alt kısımlarını, şuralarını ve şuralarını siyaha boyadım. Şimdi şu uç kısımlarını fade skin'ini yapacağız. Yaparken biraz dikkatli olun, siyah kısma bulaşmasın. Evet, şöyle görmüş olduğunuz gibi Shadow Daggers'ımıza da yaptık.
Şimdi bunun aynısını arka taraflarına da yapacağız. Şimdi sıradaki bıçağımıza geçelim. Arkadaşlar şimdi geldik Gut Knife'ımızı yapmaya. Ön tarafını yaptım. Gerçekten en çok bu uğraştırdı. Ama en güzeli de bu oldu diyebilirim. Şimdi gene aynı taktik. Ön taraf kırmızı, turuncu. Bunu komple şu yan taraflarını boyayacağım. Şurasında siyah böyle kahverengimsi bir şey yapacağım. Tam siyah olmayacak. Şimdi izliyoruz. Evet arkadaşlar, Gut Knife'ımız da bitti. Şimdi bunu hemen kurumaya bırakıyoruz. Şurada dursun hatta şöyle. Şimdi neydi bunun adı? Falchion Knife'dı herhalde. Yok, Flip Knife. Pardon, Flip Knife. Şimdi Flip Knife'ımızı yapacağız. Flip Knife'ı da aynı şekilde yapacağım. İlk başta ben bu hareketli bir bıçak olduğu için, aynı kelebek bıçak gibi hareketli bir bıçak olduğu için Şöyle ilk başta hemen bu parçasını yapacağım ben. Bu parçasını boyayacağım. Ondan sonra birleştireceğim. Birleştirmede zaten sap kısmını siyah siyah yaptım. Biliyorsunuz videosunu atmıştım. Zaten bunların da ilk yapılış videoları açıklama kısmında bulabileceksiniz. Onun için ben sadece sap kısmını göstereceğim. Ondan sonra da monte edeceğim, zaten bitmiş halini görürsünüz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi flip knife'ımızı da bitirdim. Komple bitti tüm bıçaklarımız. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bunlardan oyunda olmayanları da var arasında. Ben kendi tercihim olarak yaptım. Hepsini de dedim bir videoda çekeyim. Şu zaten kelebek bıçak yapımında bu boyama stilini çekmiştim. Dedim bunları tüm bıçaklara yapayım. Biraz da farklı olsun, böyle bir set videosu gibi bir şey olsun. Belki bunun devamı gelebilir. Tabii bunlar sizlerin beğenisine bağlı olarak devamı gelecek. Dediğim gibi umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz yeni videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.